Evet, bugün Kerevitaş'ı inceliyoruz. on iki lira on iki kuruş kapatmış. Bu da diğer hisseler gibi cuma günkü endeksin yükselişine ayak uydurarak yüzde dört buçuk gibi bir yükselişle kapatmış günü. Bakalım önce daha önceki tepeleri neredeymiş? Şurada bakın. İki kere bu tepeleri test etmiş. on dört yetmiş dokuzları yazalım. on dört lira yetmiş dokuz kuruşları test etmiş ama kıramamış. Bakalım şimdi bu yüksel bu trendle birlikte kırabilecek miyim? Ona bir bakalım. Şu anda bu direnç gözüküyor. Muhtemelen on iki lira on iki kuruş olmasına rağmen bu trend devam eden ettiği sürece burayı test edecektir. Kırsa da zaten on sekiz liralarda bir şeyi var. Hatta on sekize gelmeden önce şuradan şöyle bir düşen trendi var bunun. Dediğim gibi o da zaten on dört altmış altıları buralara geliyor. Hatta şuraya bakın, şuradan çekersek buradan kırdı kıracak yani. Buradaki direncinde yani şunu kırdı kıracak yani şurayı. on iki elli üç yani az bir seviyesi kalmış ama da bakalım şöyle, evet. Burayı gün içinde test etmiş. on iki kırk bir yazalım, on iki kırk bir. Yani düş, az bir e, kuruşluk bir şey kalmış. Yani yaklaşık otuz kuruş bir şey kalmış. Burayı zaten kıracak. Ne hedef veriyorsun diyen olabilir. Ben buraya hedefi kıramadı, kırdı, direnç işte şuydu buydu olsun diye vermiyorum. Bu hedefi göründüğü için sonuçta bu hedefi kırması ön, iyi bir şey. En azından hedefi bu direnç olduğunu, düşen trend olduğunu, bundan sonraki bunun üstünde kapanışı yaptığında hisseye olumlu yansıyacağını bilinmesi önemli. Yani burada dediğim gibi bunu yaptıktan sonra yeter mi? Şuradaki iki tane tepe var. Burayı da kırması lazım on dört yetmiş dokuzu. Bundan sonra yükseli, bundan sonra bunun üstünde bu on dört yetmiş dokuzun da üstünde kalırsa hacimli bir şekilde şu on, on sekizlere gitmesi beklenebilir belki. Şurada hatta bu aralarda bu aralara sıkışıp buradan yukarıya da aşağı gidebilir. Bu önemli. Şimdi aşağıda şu bakın Mayıs ayı. Buradan da aslında şu şekil ya da şuradan. Hatta şöyle bile alabiliriz trend. Yani Mayıs, aynen Haziran. Şu şekil bakın. Ya da şöyle alalım Mayıs'tan. Hiç fark etmez. İster böyle yapabilirsiniz daha aşağıdan. Ben şöyle alacağım daha fazla dip birleştiği için. Şimdi burada da desteğimiz dokuz doksan dört. Yani dokuz doksanlar dedim. on lira da diyebiliriz. dokuz doksan diyeceğim ben. dokuz doksan T L desteği var. Yani burayı kırarsa eğer Gidebileceği belki şuradaki seviyeye bakalım. Kaçmış? dokuz on yedi. Hadi güzel hatırınız için ben bunu daha sağlama alayım. Daha sağlam alayım derken aa, bildim demek için daha sağlam almıyorum yani. Gideceği yer on lirada değil de belki on lirada para olmayacak, ekleme yapamayacak kimseler vesaire vesaire falan filan. Yatırım tavsiyesi değildir, herkesin kendi şeyi. Şu anda hisse dokuz lirayla on dört yetmiş dokuz arası, on beş lira arasında bir trendi var. Dikkat ettiyseniz hani biraz geometri dersi gibi olacak. Her iki durumda da bakın şuraya, e, buraya düştü diyelim. Hisse şu aşağıda kaldı. Buralarda kaldı. Bakın şurada da bir üçgen var. Bu üçgende ya yukarı kıracak ya aşağı kıracak. Ama yukarıda daha fazla, yukarıya daha yakın olduğu için ve burada daha çok birikme olduğu için muhtemelen bu aşağıda bile kalsa, şuralarda kalsa yukarı kırma şeyi yüksek olabilir. Ardından şu, şunu on iki kırk biri kırdı diyelim. Bakın ne oldu? Daha büyük bir üçgen oldu. Yani bu üçgenin buraya kadar dediğim gibi gitmesine gerek yok. En fazla gitse de zaten otuz Aralık'a kadar bir yön tayin etmesi gerekecek. O yüzden buralarda bu şekilde durur. Aşağı gider, yukarı gider. Ya yukarı ya aşağı kırar. Yani yukarı beklentisi olanlar ona göre pozisyon alabilir. Aşağı beklentisi olanlar ona göre pozisyon alabilir. Yani şurada da zaten şuradaki dipleri test etmiş gibi. Buradaki diplere kadar on bir on yedi, ondan önce on bir on yedi, buradaki dipleri tekrar test eder. Bakın burayı iğne atmış zaten. Kırmış olsa burayı kıracak, kırabilirdi. on bir yirmi yediler, onu da yazalım şuraya. on bir yirmi yedilerin altında ama aşağı şu dokuz liralar, on liralar. Ya bu dokuz lira demek, bu dokuz liraya direkt on birden aşağı dokuza gidecek demek değil. dokuz, bu on birden aşağı on bir olur. on otuz olur, on yirmi olur, on elli olur, on olur, dokuz doksan olur vesaire vesaire gibi seviyeler artık o kadar bilinmesi gerek. Şurada da zaten bakın Nisan iki bin yirmi ikiden beri bir, kaç paraymış? dört liradan on sekiz liraya gitmiş. Yani dört, dört katından fazla, dört buçuk katı gitmiş neredeyse. Bir bakalım ne kadarını geri almış, ne yapmış, ne etmiş. Bakın buraya gitmiş, sonra sıfır yetmiş sekizine kadar geri gelmiş. Ardından bakın burada da tekrar bu sıfır yetmiş sekizinden sonra çıkmış. Nereye kadar gelmiş bakalım. Bakın gene sıfır yetmiş sekizine kadar gelmiş. Sonra şu çıkışın kaçta ne kadarını almış? Diyeceksiniz ki bunda da sıfır yetmiş sekizine daha gelmemiş. Oraya gelir mi? Onu zaman gösterecek. Eğer sıfır yetmiş sekizine daha gelmese bile şurada zaten sıfır elliyi geçmiş, altmış bire gelmiş. Zaten sıfır sıfır altmış biri şurada on liralarda dediğimiz seviyelerde. Zaten sıfır yetmiş sekizleri de bakın dokuz seksen, dokuz on lira, dokuz lira civarlarında. Yani buralara gelirse, ha bu burada gelmez. Şuralara kadar gelir, anladınız? dokuz seksen yani on liralar, dokuz liralar dikkat edilebilir, teminat olur.
Buna rağmen şuradan bir de tersten şöyle bakalım bir. Bu hedef olduğundan değil bakın. bir altı yüz on sekiz bu yirmi beşler gözüküyor ama buraya hemen gelmez bu hedef olduğu için. Önce şuralara geçmesi lazım. Şu anda bunun hedefi bu. Bu aralığa kadar da beklese, şeye de beklese on sekiz liraya gidebilir mesela. Hani zaman veremem ama uzun vadede hedef verdiğimiz için şuradan bakalım mesela. Şunun çünkü onu geçmiş, onu yapamamış. Buna bakacağız artık. Burada ne? bir altı yüz on sekizi on sekiz kırk iki. Yani gerçekçi olan bu olur şu anda. O yüzden bir altı yüz on sekiz geçince tekrar bakmakta fayda var. Aylıkta bakalım. Şurada yedi lira, on sekiz lira, yani on sekiz yirmi sekiz, hatta yedi lira de yirmi dokuz otuz ama ona on sekizi kırarsa, şu on sekizi kırarsa tekrar bir bakalım. Hatta şöyle bir bakalım. Neden öyle dedim? Şimdi daha net çıkacak. Çünkü hisseyi bakayım, analizim var mıydı benim? Daha detaylı bir analiz vardı ama. Şimdi aylıkta bakalım. İkilere çıkmış, buraları çok şimdi şey yapmayalım. Uçmayalım. Hedefi açıkçası gerçekçi hedef bakın. bir dolarlar satıyorlar. yirmi beş dolarlarda alıyorlar. Dikkat ettiyseniz. Hisse bu. O yüzden yani gitse gitse bir dolara gider. Ve şu da dikkatinizi çekmiş olabilir. Şurada bakın on sekiz, iki bin on sekizi birinci zirve, iki bin yirmi bakın kaç olmuş? bir otuz üç, bir sıfır beş, bir, bu şekilde alçalarak gidiyor. Yani şunu şöyle dersek bakalım. Şurası neydi? sıfır otuz altı, sıfır otuz altı birinci dip diyelim. Dip. Sonra şu birinci, pardon, birinci zirve, birinci zirve. Sonra bakın gene sıfır yirmi yedilerde, hatta sıfır, sıfır yirmi yedi diyelim, sıfır yirmi yedilerde ikinci dip. Sonra burada ikinci zirve. Kaç burası? bir sıfır yedi dediğim gibi. İkinci, ikinci zirve. Burası ne? sıfır yirmi yedi üçüncü dip.
Üçüncü dip. Ha, bu devam edecek, bu şekilde olacak diye söylemiyorum. Burada ne var? Üçüncü zirve. Üçüncü zirve. Şimdi burada ne yapmış? Bakın sıfır otuz ikide gelmiş, buraya gitmiş. Yukarı bir hamle yapmamış. Buraya ne yapmış? sıfır otuz. sıfır iki, sıfır otuz iki, sıfır otuz. Yani buna hadi sıfır otuz diyelim. Dördüncü, dördüncü dip. Milyonluk soru. Milyon dolarlık soru bu. Ee, dördüncü zirve nerede olacak? Hatta yazalım. Dördüncü zirve nerede olacak? Milyonluk soru bu. Şimdi buna bir tahminlerde nasıl bulunabiliriz? Eğer bu dipler, tepeler alçalıyorsa, hatta şunu şöyle yapalım. Şöyle alalım. Şuradan. Şunu da kaldıralım. Kafadan zaten şunu diyebiliriz. Gidebileceği yer bir dolarlar maksimum. Değil mi? Buradan zıplasa bir dolara gider belki deriz. Ama bir doların altında bakın doksan bir sent, doksan sentler. Ya şurada doksan sent. doksan sent mi acaba? Burada şu da olabilir. doksan sent beklenir. Yukarıda koparılabilir şu üç tane şey. O zaman gösterecektir. Ya da daha da aşağılarda bir yerde mesela. Bakın zaten şuradaki diplerden muhtemelen buradaki diplerden dolayı burada bir direnç görmüş. Yani burada gidebileceğim maksimum direnç doksan senttir. Burada, burada mı olacak? elli sentte mi olacak? Yoksa bu şu anda otuz sekiz sent biraz daha mı aşağıda? Yani demek istediğim burada bunu aşağıdan alıp şu iki bin kaç? iki bin on yediden beri yani beş altı yedi senedir aşağıdan alıp yukarıdan satıyorlar. Aşağı alıyor, yukarıdan satıyor. Aşağı alıyor, yukarıdan satıyor. Şuradaki tepe alçalmış. Alçalarak gidiyor. Burada biraz daha alçalsa işte nereler olsa yetmiş, yetmiş beş, yani doksana kadar her aralıkta olabileceğinin farkında olmakta fayda var. Yani burası nereye kadar gider? Yani şuradaki, tabi böyle uzattığıma bakmayın, bunu bu şey olarak demiyorum. Burada otuz sekiz gözüküyor. Buralara kadar gideceğinden demiyorum. Şu üçgen nerede daralır? Artık nereye gelir? Nerede kırarsa bu üçgeni. Aşağı kırıp nereye kırabilir? Sıfırlanabilir. Bakın şurada ne kadarmış? bir sent. Bu kadar ya da on iki sent. Daha nerelere gelebilir bilemiyorum ama Dipleri bura, bu şekilde gözüküyor. Zirveleri de alçalıyor. Mesela bu şöyle olur. Burada doksan dedik ama doksana gideceği için değil. Burada oyalanır, oyalanır, oyalanır. Bir, bir süre daha. Atıyorum bu aylık mesela. Şuralarda oyalanır. Gider buraya mesela seksen beşe gelir. Ya da şuraya gider yetmişe gider. Bekletir gibi. Burada ne olur? Dolar belki yükselirse T L bazlı atıyorum otuz olmaz, yirmi beş olmaz, daha yukarılara gider ama e, dolar bazlı direnci düştüğü için her zaman aşağıda kalır. Onu bilmekte fayda var. Evet, benim Kerevitaş'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ki bu tarz videolar gelsin. Detaylı bir inceleme oldu. Her yönüyle anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.